Arkadaşlar bugün Emir'le birlikte bütün karakterlerde bulunan bu X işaretini öğrenmemiz lazım. Ve benim teorim şöyle arkadaşlar. Mortis'le ilgili bir zaten çarpı ölüm işareti biliyorsunuz.
Bak bak Umut.
Değil mi Emir?
Evet.
Ve Mortis'in açıklamasına bakarsak Mortis bir vampir ve cenaze levazımatçısı, ancak Star Park'ta kimse ölmediği için işleri kesat. Kimse ölmediği için bunu iyi bakın. Kimsenin ölmediği için Mortis çok üzgün olabilir ve bu yüzden küreğiyle herkes uyurken, zaten o uyanık olduğu için herkes uyurken bütün Star Park'taki herkesin bir yerine bence çarpı işaretini küreğiyle kazımış. Ve Emir'in teorisine geçelim hemen.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki X ölüm anlamına gelir. Ve X matematikte de bilinmeyen demektir. Yani Brawl Stars bizim X'i ne demek bilmek, X ne demek bilmememizi istediğini açıkça söylüyor. Bence şöyle bir teorim var. Biliyorsunuz ki Brawl Stars'ta her karakter ölüyor ama tekrar canlanıyor. O yüzden de bu işareti bazı yerlerde var. Bu yani bazıları bazen ölüp tekrar canlandığına söylüyor olabilir. Benim teorim böyle.
Arkadaşlar bu arada size şimdi şeyle ilgili, Mr. P ile ilgili çok garip bir gizem göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Mr. P'nin arkasında bakın bir fermuar var ve kapatılmış bir bant işaretiyle onun çarpısı da böyle yapılıyor. Zaten çoğu karakter kostüm giyiyor ve bu yüzden de çarpı kullanıyorlar bantlarken.
Arkadaşlar fark ettiyseniz Cin'le şeyin boyları aynı. Ve aynı zamanda arkadaşlar bakın Cin burada bu şekilde dans ederken şimdi size Mr. P ile bir şey göstereceğim. Şu anda buraya girmem gerekiyor. Bunu göstermem lazım. O yüzden. Şimdi bakın arkadaşlar. Şeyin yani Cin'in o hareketini aklınızda tutun. Şimdi yenilmemiz lazım onu görebilmemiz için. Yani kısaca hatırlarsanız biliyorsunuzdur Mr. P'si olanlar ya olmayanlar da biliyor olabilir. Mr. P yenilince Cin'in yaptığı hareketin aynısını yapıyor arkadaşlar.
Ali Murat. Biliyorsun ki bende Mr. P var. Bu yüzden arkadaşlarımıza bu gizemi Mr. P'nin kaybediş animasyonunu canlı olarak gösterebilirim. Heh, Ali Murat deniyor musun?
Ama nasıl göstereceksin o sıkıntı. Emir sorun yok, ben gösteriyorum zaten şimdi arkadaşlara. Yenildik arkadaşlar. Bakın Mr.
Sana
P'nin yaptığı şeye bakmanız lazım. Bakın. Cin'in yaptığı şeyle aynı şeyi yapıyor. Boyları da aynı ve sesleri de inanılmaz birbirine benziyor. Bakın şimdi. Mr. P'nin sesi böyle bir ses. Hatta bir daha göstereyim. Bu şekilde ve Cin'in sesi. Çok benziyorlar ve ikisi de anlamsız şeyler söylüyor. Ve bence bu ikisi aynı kişi. Yani Cin bu şapşal bunun kostümünü yapmış ve girmiş içine. Ve ayrıca arkadaşlar Bakın. Şimdi bunu ters çeviremem. Ama yani RT'nin sesini ters çeviremem. Ama sizin için RT'nin bazı seslerinin ters çevrilmiş halini söyleyebilirim. Birinci ses help, yani bize yardım edin. Bence bu Star Park'ta kalan insanların yardım istemesi. Ve ayrıca zaten RT bir kamera ve RT'nin yandaşları ise Larry ve Lawrie. Çünkü renklerine bakın. Aynı. Bence onlar bu şekilde ve ayrıca arkadaşlar size buradan bir şey daha göstermek istiyorum. Bu arada Larry ve Lawrie de diğerlerinin kaçmasını istemiyor. Yani insanların kaçmasını engelliyor.
Evet. Alina,
Efendim?
Bir de hani sen RT'nin sesini ters çevirince help dediğini söyledin ya. Evet, help dediği doğru ama daha fazla şey de diyor.
Evet, daha şeyler diyor.
Help out there, yani buradan çıkmama yardım edin.
Yardım et.
Help out there. Buradan çıkmama yardım edin.
Arkadaşlar bir şey daha var. Aslında RT oyunun ilk başlangıç anında gösterilmişti. Çalılardan gözleri gözüküyordu. Çok eskilerden oynayanlar bunu hatırlar. Başlangıç ekranında iki göz vardı ve iki göz RT'nin gözüydü. Bakın aynı. Ve arkadaşlar ayrıca bakın bir resim var, o resmi nasıl göstereceğim bilmiyorum ama nasıl anlatabileceğimi biliyorum. Orada gaz yazıyor. O resmin altında gaz yazıyordu ama gaz 6'ya benziyordu. Ve bunun okunuşu da 6 us demek oluyor. Yani 6 as. Ve bunun İngilizce'de anlamı nedir? Bunun İngilizce'deki anlamı biz 6 kişiyiz. Ama o resimde sadece 5 çocuk vardı. Sizce oradaki kayıp çocuk hangi çocuk?
Ali Murat, ben teorim
Burada ben sanırım şimdi yanlışlıkla kayıp orada gösterilmeyen çocuğu buldum.
ne ki?
Efsanevi karakter Meg.
Evet, benim de teorimi söyleyeyim mi?
Meg de bir çocuk çünkü.
Tabii ki de Meg o gün hastalanmış, Star Park'a gitmemiş.
Emir, yalnız onlar Star Park'ta yaşıyor.
Ha doğru. O zaman Meg çekmiştir fotoğrafı.
Olmaz. Ben biliyorum arkadaşlar ve ayrıca size şunu demek istiyorum. Bakın size şimdi çok garip bir şey göstereceğim. Emir, ben bir Brawl Stars'tan çıkıyorum. Sen de dene istersen. Google'a gideceğiz. Hemen şuradan Google'a geçelim. Aa, Google burada değil. Şuradan Google'a giriyoruz arkadaşlar. Ve Google'a Star Park yazıyoruz hemen. Hemen ben bir yazayım. Aa, yanlış yazdım.
Ali Murat, sana çok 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 garip bir şey.
Yazdım arkadaşlar. Star Park yazdım.
Ali Murat, sana çok garip bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bunun yüklenmesini bekliyorum.
Ali Murat, sana çok garip bir şey söyleyeceğim. Acilen. Bunu söylemezsem asla olmaz.
Söyle. Söyle.
Ya Google'a Star Park yazdım ve Türkiye'de gerçekten de Star Park diye bir yer varmış.
Tamam.
Ama bekleyin. Korkmayın. Çünkü bu başka, çok başka bir Luna Park.
Arkadaşlar bunu nereden bulacağım şimdi ben? Star Park'ın storiesini arıyorum şu anda. Çünkü orada büyük ihtimalle herkes biliyordur. Aha arkadaşlar, hatta bakın burada help. Şu en yanda bakın. Help diyor. Help falan diyorlar. <laughs>
Aliler, benden de sana bir gizem söyleyeyim mi? Aslında bu bir gizem sayılmaz ama çok büyük bir detay.
Ne?
Eğer hepinize diyorum, eğer hani yazdığı harita var ya, işte o yaz haritasındaki dinozoru biliyorsunuz. Hep ekrana bakıyor.
Evet.
Ve bu olayın çok çok daha büyük bir şeyini söyleyeyim mi?
Söyle.
Ama önce like atsınlar.
Evet arkadaşlar, like ve abone atmazsanız Emir bunu söylemez.
Atmışsınızdır diye düşünüyorum.
Dur Emir, atmamışlar, görüyorum onları şu anda.
Brawl Stars.
Dürbünümle bakıyorum.
Tamam.
Şimdi attılar işte.
Eğer ayarlardan Brawl Stars izinlerine girerseniz ilk önce mesaj gönderme var. Tamam. Bu iyi. Tamam. Buna izin verebilirsiniz. Ama diğer izni kamera. Brawl Stars bizim kameramızı erişiyor.
Evet ama bence bunun da izin vermeliyiz. Çünkü bazenleri hata falan oluyor. Bir şeyleri falan göstermek gerekiyor ya Emir.
Evet ama ben ne olur ne olmaz hesabımı riske atıyorum. Ve hayır. Ve kameraya izin vermiyorum. Ama bunu Brawl Stars bizi
Arkadaşlar bu da ne?
aynı zamanda Brawl Stars bizi de izliyor olabilir. Bu hala gizemini koruyor.
Evet arkadaşlar. Ayrıca size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şu hani Star Park videosunu biliyorsunuzdur. Ve bir sahnede bir aile bir şeye biniyor. Bir trene ve orada ise trende ise geri döndüklerinde anne ve babaları yoktu ve çocuklar son derece üzülmüş şekildelerdi ve oradaki bir çocuk Leon'du.
Ben de size bir tane vereyim mi? Ama bu gizem değil, detay. Eğer Ali Murat izin vermiyorsa söylemeyeyim. Ali Murat, iznin var mı detay söylememe?
Söyleyebilirsin.
Tamam. Arkadaşlar, ne diyeceğimi unuttum. Aklımdan geçir, geçir, geçir. Hatırladım detayı. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki tema var. İlk Brawl Pass teması Tara'nın pazarı. Ama onun devamı Shelly'nin pazarı. Sonra başka bir sonra Godzilla sehir yıkıma geldi. Tekrardan geldi bir önceki tema. Ondan sonra da Star Park'a hoş geldin teması. Böyle tekrar ediyorsa temalar, sıradaki tema Star Park'a hoş geldin.
Büyük ihtimalle.